Oyuncakhobi YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nezih Gözen. Bugün sizler için arkadaşlar D J I'nin yeni çıkarttığı fotoğraf drone'u olan full frame sensörlü Zenmuse P bir'in detaylarına yakından bakıyoruz. Zenmuse P bir arkadaşlar D J I'nin çıkarttığı ilk full frame, yani tam kare sensörlü bir fotoğraf drone'u. Bu drone arkadaşlar kırk beş megapiksellik görüntüleri kaydedebiliyorsunuz. Ayrıca yirmi dört milim, otuz beş milim ve elli milim gibi üç farklı lensi takarak da arkadaşlar görüntüdeki açınızı ve görüntünün kapladığı alanı değiştirebiliyorsunuz. Fotoğraf ya da video sektörüyle ilgileniyorsanız arkadaşlar sensör büyüklüğünün ne kadar önemli olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Burada da Zenmuse P bir'in full frame sensöre sahip olması hem görüntü kalitesi açısından hem de düşük ışık koşullarındaki arkadaşlar performansının iyileştirilmesi açısından gayet güzel bir hareket. Ayrıca lenslerinin değiştirilebiliyor olması da en büyük avantajları arasında yer alıyor. yirmi dört ve otuz beş milim gibi geniş açılar ve elli milim gibi insan gözünün gördüğü standart bir açıda çekilen fotoğraflarla çok daha kaliteli görüntüler elde edebiliyorsunuz. kırk beş megapiksellik sensör ve görüntü boyutuyla da arkadaşlar çok daha detaylı fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Zenmuse P bir arkadaşlar gökyüzündeyken sıfır nokta yedi saniyede bir fotoğraf çekebiliyor. Bu sayede gökyüzünde uçtuğunuz sürede çok daha fazla görüntüyü elde edebiliyorsunuz.
Özellikle haritalama, kurtarma, keşif gibi görevlerde arkadaşlar Zenmuse P bir'la çekeceğiniz fotoğraflarda birçok detaya kolayca ulaşabilir ve oluşturmak istediğiniz haritalar olabilir, göremediğiniz problemli alanlar olabilir ya da oluşan bir kaza anında ulaşmak istediğiniz kişilerin ya da kaza ortamının görüntülerini görmek isterseniz arkadaşlar Zenmuse P bir size bu konularda destek verecektir. Farklı amaçlar için de üç D ya da iki D görüntüler oluşturmada da yine Zenmuse P bir'i kullanabilirsiniz. Ayrıca Zenmuse P bir'da arkadaşlar üç yönlü bir görüntü sabitleme gimbal'ı içerisinde bulunuyor. Böylece arkadaşlar drone ile fotoğrafları çekerken gimbal sayesinde daha sarsıntısız ve net fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar içerisindeki mekanik shutter yani mekanik enstantane sayesinde bir bölü iki bine kadar da bir enstantane değerini bizlere sunuyor. Mekanik olmasının şöyle bir avantajı var. Dijitale nazaran çok daha net keskinliklerde arkadaşlar fotoğraf çekmenize yardımcı oluyor. D J I'nin günümüzde ürettiği popüler ürünlerden biraz daha farklı bir klasmanda da olsa arkadaşlar bu ürün özellikle profesyonel çekim yapanlar, görüntü kalitesine önem verenler, haritalama, ulaşım ya da bazı özel durumların tespiti için kullanabileceğiniz bir drone. Zenmuse P bir ve benzeri dronları satın almak isterseniz arkadaşlar Oyuncakhobi'nin kendi sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bu tarz içerikleri yazılı olarak da takip etmek isterseniz Oyuncakhobi'nin kendi blog sayfasını da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.